En güzel tekrarlar rehber matematikte başlar dedik. Sadece T Y T matematiği değil, T Y T problemlerini de birlikte tekrar edelim dedik. İşte T Y T mini denemesiyle karşındayım. Yine beş tane efsane sorum var. Ama burada bir açıklama yapmam gerekiyor. T Y T denemelerinde ortalama on on iki tane ne çıkıyor karşına? Problem sorusu çıkıyor. Bu soruların içerisinde de beş tanesi gerçekten, yani bunlar var ya, sınavın belirleyici beş tane problem sorusuydu. Zorladılar dediğin beş soruyu çözüyorum. O yüzden buradaki skora çok aldanma. Yani buradaki skorun biraz aşağılarda kalması normal. Ama hem skoru da dikkate alacağız. Fakat şuna da dikkat edeceğiz. Asıl amacımız bu denemelerde şu. Eksikler ne kardeş? Sen çözmeye çalıştın, beşte üç yaptın. O kaçan soru neden kaçtı? Bir, dikkatsizlik hatası mı? O zaman daha dikkatli olmak için çaba sarf edeceğiz sonraki denemelerde. İki, ya ben hız problemlerinde unutmuşum, kazanım eks... İşte bu kazanımları, eksikleri belirlemek için bundan daha değerli bir şey yok. Evet, konuları anlattık, videoları izledik, kitaplardaki soruları çözdük. Ama deneme çözmeden bu iş olmaz. Çünkü sınav bir deneme. Sınava hazırlanıyoruz. Şimdi ne yapman gerektiğini deneme içerisinde anlatayım. T Y T mini deneme, T Y T mini problem denemesinin ikincisi. Gönder, gönder gelsin hocam dedim. Ey güzel arkadaşım. Bu beş soruyu önce sen çözüyorsun, bitiriyorsun. Sonra geliyorsun bana bakıyorsun. Çözümlerime de bakıyorsun. Ya ben bunu çözmüştüm geçeyim deme bence. Belki burada farklı bir yol göreceksin. beş tane soru sabredip izleyebilirsin. Çarpı iki izleyebilirsin eğer doğru çözdüysen, onu söyleyeyim. Durdurdum ben. Sen birinci soruyu çözdün. Durdurdum ben. Sen ikinci soruyu çözdün. Daha beni izlemiyorsun. Daha beni izlemiyorsun. Durdurdum ben. Sen üçüncü soruyu çözüyorsun. Geldim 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 dördüncü soru. Çok güzel bir yaş problemi sorusu. Ben durdurdum. Sen çözdün yaş problemi sorusunu. Yine ben durdurdum. <laughs> Harika bir makaslı tren sorusu. Beşinci soru. Bunu da çözüyorsun güzel arkadaşım. Bitti mi? Şimdi gel skorları değerlendirelim. Yani nerelerde eksikler var, nerelerde hata yapmış olabilirsin, bunları birlikte görmeye çalışalım. Ben şöyle ekranımı ayarladım. Birinci soru için çözüme başlıyorum. İş yerinde madeni paraları biriktirmeye çalışan Necati haftanın günlerini pazartesiden itibaren birden başlayarak sırayla yediye kadar numaralandırmış, aşağıdaki kurallara göre kumbaraya para atmıştır. Bakın haftanın günleri şöyle numaralandırılmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Galiba buraya kadar problem yok. Tek numaralı günlerde kumbaraya sıfır virgül yirmi beş T L atılmıştır. Tek numaraları yeşille işaretleyelim. bir, üç, beş, yedi. Tamamdır. Burada sıfır virgül yirmi beş attık. Çift numaralı günlerde bir T L attık. Gelin bunu sarıyla işaretleyelim. Çift numaralı günlerde sarıyla işaret attık. Eğer gün asal numaralı ise kumbaraya elli kuruş daha attık. Ben bunu kırmızıyla işaretleyeceğim. Asal sayıları işaretliyorum ki ilk yedi sayıda zaten dördü asal sayı. Buna göre para biriktirmeye pazartesi günü başlayarak yüz seksen gün boyunca devam eden Necati'nin kumbarasında kaç para birikir? Çok tatlı bir soru. Şimdi biz şöyle bir planlama yapalım. Acaba bir hafta boyunca bu arkadaş para biriktirse bir haftada kaç para biriktirir, bunu görmeye çalışacağım.
Benim yeşille işaretlediğim yerler neydi? sıfır yirmi beş T L olan yerlerde. Biz sıfır yirmi beş, diğer adıyla yirmi beş kuruştan kaç tane gün var bir haftada? dört tane var. dört ile çarptığımda ne yapacaktır? bir T L'si tek sayılı günlerde toplanacaktır. Çift sayılı günlerde bir T L atıyoruz. Kaç tane sarı gün var? üç tane. üç ile çarptım, kaç lira geldi? üç T L geldi. Bitti mi? Bitmedi. Bir de asal günlerde para koyuyoruz. Asal günlerden bir, iki, üç, dört tane var ve sıfır elli kuruştan dört tane ne yapar? iki T L yapar. Ben bunları topladığımda ne yapar? altı T L yapar. Bizim bir haftada biriktirdiğimiz para. Fakat, fakat yüz seksen gün boyunca bitiriyoruz. Peki ne yapacağız hocam? Ey güzel arkadaşım, kazanımın güzelliğine bakar mısın? Şimdi biz yüz seksen günün içinde acaba kaç tane bir hafta var? Bunu çözmeliyiz. Şimdi yüz seksen günü aldım. Neye böleceğim? Hafta sayısına böleceğim. İçinde kaç tane yedi gün var? yedilik haftalardan var. Onu bulacağım. Baktım iki kere yediden ne geldi? on dört geldi. Çıkarttım sıfır, kırk. kırkın içinde yedi kaç defa var? altı kere yedi kırk iki, o zaman beş kere. beş kere yedi ne yaptı? otuz beş yaptı. Çıkarttım ne yaptı? beş gün arttı güzel arkadaşım. Peki buradaki yirmi beş ne? yirmi beş tane hafta elde ettik biz. Bizim elimizde yirmi beş tane hafta var. O zaman çözüme giderken yirmi beş çarpı neyi kullanacağım? altı T L. Çünkü her hafta altı T L biriktirdim. Ve beş gün artığım var. Yani ben üstüne beş gün daha para biriktirdim. Benim için burası da önemli. O zaman şu yeşillerde ne biriktiriyorduk arkadaşlar biz? sıfır yirmi beş biriktiriyorduk. sıfır yirmi beşten kaç tane var? üç tane var. Ne yapar? sıfır yetmiş beş yapar ilk beş günde. Arkasından sarı günlerde kaç para biriktiriyorduk? iki T L biriktiriyorduk. Bitti mi? Bitmedi. İçerisinde üç tane de ne var arkadaşım? bir buçuk T L yapacak elli kuruştan asal sayı var. Toplayalım şunları. Şurası iki elde var bir. üç, dört virgül yirmi beş yaptı. Aldım geldim o dört virgül yirmi beş T L'yi daha üstüne ekleyeceğim. altı kere beş otuz elimde var. üç, on iki, üç tane yaptı. yüz elli yaptı. yüz elli dört virgül yirmi beş tane yapar. yüz elli dört virgül yirmi beş T L kumbarada para birikir. Doğru cevap D seçeneğidir. Umarım çözmüşsündür. Geçtim ikinci soruya. Gel. Güzel bir karışım sorusuyla karşındayım. Yukarıda her iki kapta, bir dakika çok özür dilerim. Ne oldu hocam, hayırdır? Kahve. Sabahın ilk ışıkları, o zaman kahvesiz güne başlanır mı? Yukarıdaki her iki kapta eşit miktarda tuzlu su vardır. Eşit miktarda. Yani burada da x litre varsa burada da x litre var. Burada da iki x litre varsa burada da iki x litre var. Bir dakika, henüz x demeyelim. Belki iki, belki üç x demem gerekecek. Sorunun gelişine göre göğsümde yumuşatacağım. Sonra vuracağız, yapıştıracağız. Kaplardaki tuz oranları sırasıyla yüzde kırk ve yüzde onmuş. Tamamdır. Kaplardaki tuz oranlarını da yazdık. A kabındaki karışımın yarısı. Demek ki A kabındaki karışımın yarısını B'ye dökebilmem için benim neye ihtiyacım var? Minimum burada iki x miktarlık karışıma ihtiyacım var. Eşit miktarda dediği için buraya da iki x atıyorum. A kabındaki karışımın yarısı B'ye dökülüyor. Gelin buraya kadar soruyu çözelim. Devamında çünkü bir bölü üçünü alıp B'nin A'nın içine döküyoruz. A'nın son durumdaki karışım oranını isteyeceğiz.
Şimdi bunun yarısı ne yapar? Yarısı x yapar. Hocam burada çok kafalar karışabiliyor. yüzde kırklık karışımın yarısı x'tir. Peki yüzde olarak da yarısını mı alıyoruz? Hayır, almıyoruz arkadaşlar. Biz buraya x gramlık yüzde kırklık bir karışım döküyoruz. Sen buradan x de çeksen, bir gram da alsan onun içindeki homojen karışım olduğu için yüzde kırktır, değişmez. Karışım soruları nasıl çözülüyor? X'ten yüzde kırk aldık artı. Burada zaten ondan iki x vardı. Eşittir. Ne diyorduk? Kütle miktarı asla değişmez diyorduk. Bakın biz ne yaptık? Aslında A'dan bir miktar aldık x. Burada iki x vardı. Toplamda kütle miktarı ne yapacak? üç x yapacak. Ama gelecek olan neyi bilmiyorum ben? Yüzde miktarını bilmiyorum. Hadi gelin ona soru işareti diyelim. Bizim x'lerle falan işimiz yok. X'ler gitsin. kırk buradan, yirmi buradan ne yapar? altmış yapar. altmış çarpı soru işareti üç tane. Soru işareti nedir? yirmidir. Yani benim artık buradaki yeni yüzdem, bunu siliyorum. Yüzde kaç oldu? Yüzde yirmi oldu. Peki ne kadar x'im var içeride? Artık üç x'im var. Burada da hemfikir miyiz? Bu arada burayı sildim. Burası hala yüzde kırk ama kaç gram kaldı? X gram kaldı. B kabında oluşan karışımın bir bölü üçü. Şimdi buradan bir bölü üçü alacağım. yüzde yirmi oran değişir mi? Değişmez. üç x'in bir bölü üçü nedir? Sadece x'tir. Eksi gibi algılanmasın, şöyle yapayım. Tamam mı? Bunu alıp buraya atacağız. Şimdi A kabındaki son durumu bulmaya çalışıyorum. A kabının içinde ne vardı? kırka x vardı. Artı üstüne ne bindiriyorum? yirmiye x bindiriyorum. Eşittir diyorum. Kütle miktarı değişmez. Yani x buradan x buradan ne gelecektir? iki x miktarda benim elimde artık kabımda şey oluşacaktır. Çarpı yüzdesini bilmiyorum. Yine soru işaretini bastım oraya. X'ler birbirini götürdü. Şuradan ne geldi? altmış geldi. Eğer iki tane soru işaretine eşitse yeni soru işaretimizin cevabı nedir? yüzde otuzdur dedim. Aradığım cevap Edirne'dir. Bakın kazanımları kontrol ediyoruz. Bir karışım probleminde var mı bir sıkıntı? Şu kuralları hatırlıyor muyuz? Hatırlıyorsak zaten problem yok. İstediğim şey bu zaten, sana bunları hatırlatmak. Gelsin yeni soru. Güzel bir tane kar zarar sorusu. Bir tavuk çiftliğinde yumurta alan market için aşağıdakiler biliniyor. Yumurtalar kartonla satılmakta ve kartonla yirmi dört adet yumurta bulunuyor. Yani normal hayatta neyse burada da o. yirmi adet yumurtanın fiyatı otuz altı, maalesef zam geldi, kırk elli iki lira olmuş arkadaşlar. Yok yirmi adet değil, yirmi dört adetin elli iki lira. Vallahi bak öyle dedi geçen gün. yirmi adet yumurtanın fiyatı otuz altı T L. Bir yumurta kartonun ücreti seksen T L, pardon seksen kuruş. Market yumurta kartonlarını keserek altılı paketler halinde satacaktır. He, yirmi dörtlük paket var. Bunu altılı paket yapacak. Yani altılı olsa kaç tane olması lazım? dört kere altı yirmi dörtten. Demek ki şurada altılı altılı kesecek. Doğru mudur? Doğru anlıyor muyuz birlikte? Aynı şeyi düşünüyoruz değil mi? Toplamda kaç tane olacak böylelikle? Bir kolide yirmi dört tane olacak. O kolileri ne yapacak? dört eşit parçaya ayıracak. Onları satacak kartonlarıyla beraber. yüzde kırk kar elde edebilmesi için. Bekle. Bekle, acele etme.
Sen yirmi adet yumurtayı otuz altı T L'den mi alıyorsun? O zaman şöyle yazalım. yirmi tanesi otuz altı T L yaparsa bana bir tanesi lazım arkadaş. X T L yapar. Acaba bir tanesini sen kaça alıyorsun? Bana onu söyler misin? Söyle bakalım. İçler dışlar yapıyorum. X eşittir diyorum. otuz altı bölü yirmi. Bak çok zor bir bölme değil bu. ikiye böldüm burada on kaldı. ikiye böldüm burada on sekiz kaldı. X eşittir on sekizi ona böldük ne geldi? bir bölü sekiz T L. bir virgül sekiz T L. Demek ki bir tane yumurta bir virgül sekiz T L. Biz altılı paket yapacağız. Bir dakika bak. Paketi bir hazırlayalım mı seninle birlikte? altı tane yumurta kolimin yerine alıştı, hazırladım. Her bir tanesine kaç para yazıyorum? bir bölü sekiz T L. Bundan kaç tane satın alacağız arkadaşlar? Pardon, koyacağız içerisine altı tane. altı kere sekiz kırk sekiz elde var dört. Elde de var dört, on virgül sekiz T L. on virgül sekiz T L'ye ben sadece içine yumurta koydum. Benim maliyetimi hesaplıyorum şu an. Maliyet daha bitmedi. Bana gelişi on virgül sekiz. E daha pakette koyacağız. Paketten de kaybedeceğiz. Paketin tamamı kaç T L? Hocam sıfır virgül sekiz T L. Biz bu paketi kaç parçaya böleceğiz? dört parçaya böleceğiz ki e, altışarlık parçalar oluşturalım. sıfır virgül iki T L yapar mı her bir parça? O zaman ben üstüne sıfır virgül iki T L'yi de ekledim miydi? Bana bunun maliyeti gelişi on bir T L olur mu? Çıkışını arıyorum şimdi. <laughs> Tamam mı? Şimdi yüz liralık malda, yüz T L'lik malda yüzde yüz kırk kar elde etmek istiyorsan kaç lira kazanman lazım? yüz kırk T L kazanman lazım. Kar zarar problemleri hep böyle çözüldü. Ben yüz liralık mal alacağım. Maliyeti bana yüz lira olacak. yüz kırk T L'ye satacağım ki yüzde kırk T L, yüzde kırk ne elde edeyim? Kar elde edeyim. Bakın yüzde kırk kar elde edebilmek için bunu yapmam lazım. Şimdi soruyorum sana. Bir tane kolide, yani oluşturduğum yeni kolimizde, altılık kolimizde on bir T L'ye ben mal ediyorsam bunu, paketlerin tanesini kaç liradan satmalıyım? Ne dersin? Bunu bulmamız gerekmiyor mu mantıken? Ben de bunu bulacağım şimdi. yüz kırk çarpı on bir bölü yüz dedim. Dedim ki burada işlemleri şöyle bir sadeleştirelim. Ne yapmam lazım? on dört ile on biri çarpmam lazım. Kolay yoldan çarpıyorum. bir ile dördü ayırdım. dört bir daha beş yazdım. ona da böldüm. on beş virgül dört T L dedim. Vurdum cevabı C seçeneğine. İşte bir problemi daha geride bıraktık. Bugün bol bol işlemli sorularla karşındayım fark ettiysen. Çok fazla işlem yaptırıyorum. Zaman hırsızı sorular ama sen maksimum her bir soruya umarım üç dakika verdin. Farklı tarzda bir yaş problemine ne dersin? Sever. Herkes sever. Ö S Y M de seviyor. Bir anne beş yıl ara ile doğmuş iki çocuğundan küçük olanına sen doğduğunda benim yaşım abinin yaşının altı katıydı diyor. Şimdi ben buraya bir yazayım bakayım. Anne birinci çocuk, yani büyük çocuk, bir de küçük çocuk ikinci çocuk olsun. Sen doğduğunda kime konuşuyorsun sen? beş yıl arayla doğmuş. Yani birinci çocuk küçük çocuktan kaç yaş büyük? beş yaş büyük. Bunu anlıyorum.
Donmadı donmadı, ben takıldım bir dakika. <laughs> Vallahi ben niye takıldım? Kahve lazım, kahve. Şimdi tamam mıyız? Tamamız. Gel. Takıldı bir yan Mehmet Hoca. İki çocuğundan küçük olanına, küçüğe diyor ki bak anne diyor ki buna. Sen doğduğunda yani x yıl önce, x yıl önceye gidiyorum bak bu sıfır yaşında, bu beş yaşında, bu da eksi beş yani beş yıl önce ben abinin yaşının altı katıydım diyor. altı ile çarptım, burası ne yaptı? otuz yaptı. Anlaştık mı? Değil mi? Bana bunu söylemeye çalışıyor. Sen doğduğunda beş yıl önce demiyor. X yıl önce diyor hocam. Yanlışlık olmasın. Bakın burayı bir daha anlatalım. Ben de bir hata yaptım. Anlatırken hata yaptım. Sen doğduğunda senin doğabilmen için kaç yıl önceye gitmem gerekiyor? X yıl önceye gitmem gerekiyor. X yıl önce demek ne yapmak demektir? Çıkarmak demektir X'i. Bu X yaşında olacak. X yıl önceye gittiğimde bu kaç yaşında olur? beş yaşında olur. Anne küçük büyük çocuğun kaç katı yaşındaymış? altı katı. altı kere beşten nedir annenin yaşı? otuzdur. Ama biz kaç yıl önceki yaşını bulduk annenin? X yıl önceki yaşını bulduk. Demek ki annenin bugünkü yaşı kaç? otuz artı X'tir. Bakın sadece bu cümleden benim yazdıklarıma göre annenin birinci çocuğun, ikinci çocuğun yaşlarını bulduk. Bugünkü yaşları, tamam mı? Bu bugün. Bugünkü yaşlarını yazdım bu hizaya. Sen doğduğunda benim yaşım abinin yaşının altı katıydı. Tamam. Buna göre küçük çocuk abisinin yaşına geldiğinde. Şimdi küçük çocuğun abisinin yaşına gelmesi için neyi bulmam lazım? beş yıl sonrayı bulmam lazım. beş yıl sonraya gittiğimde ne olacaktır? X artı beş yaşında olacaktır. Abisi kaç yaşında olacaktır? Hemen ona bakalım. Abisi X artı on yaşında olacaktır. Annesi kaç yaşında olacaktır? beş daha ekledim. otuz beş artı X yaşında olacaktır. Bu da beş yıl sonraki yaşları. Buna göre küçük çocuk abisinin yaşına geldiğinde ki geldi. Anne kaç yaşında olacaktır? Annenin yaşını soruyor. Yani soru bana şunu soruyor. otuz beş artı X eşittir soru işareti. Hocam X'i bulacağız. E çok akıllıca. X'i bulduğunda soruyu çözersin. Ama soru öyle sıradan bir soru değil. Yukarıdaki sorunun doğru olarak çözülebilmesi için ifadelerinden hangilerinin tek başına verilmesi, bakın çok değerli bir cümle. Tek başına bu bilgiyle biz bu soruyu çözeriz diyeceğiz. Senin bu soruyu çözebilmen için sence senin neyi bilmen lazım? Hani numara yapmıyor, orada duruyor. <laughs> Nedir o? X'tir. X'i bilsen yeter bana. Annenin küçük çocuk doğduğundaki yaşı. Annenin küçük çocuk doğduğundaki yaşı kaçtı? otuzdu. Ya benim bunu bilmem X'i bilmem anlamına gelmiyor ki, geçtim. Küçük çocuğun bugünkü yaşı. Küçük çocuk bugün kaç yaşında? X. Ben X'i öğrenirsem ben bu soruyu çözerim arkadaş. Doğru. Bana bu gerekli. Tek başına yeterli. Büyük çocuğun beş yıl önceki yaşı. Büyük çocuğun beş yıl önceki yaşına gittiğimizde x artı beşten beşi çıkartırsam neyi bulurum? X'i. Büyük çocuğun yaşını verirsen sen bana beş yıl önceki yaşını, yani X'i vermiş oluyorsun.
Sorunun güzelliğine kurban olurum ben sana. Edirne doğru cevap. Niye? Büyük çocuğun bana beş yıl önceki yaşını verirse x'i vermiş oluyor. X'i verirse de ben bu soruyu çözmüş oluyorum. Gayet lezzetli bir soruydu. Geldim beşinci soruma. Makas sorusu. Gerçekten lezzetli bir soru daha. Biraz da farklı diğer hız problemlerine nazaran. Yukarıda aynı rayda birbirlerine doğru hareket eden birinci trenin saatteki hızı elli dört kilometre, makasa olan uzaklığı dört yüz elli kilometredir. Pardon, dört yüz elli metredir. Şimdi bakın şuradan şurası kaç metreymiş? dört yüz elli metreymiş arkadaşlar. Ve bu arkadaşın hızı neymiş? elli dört kilometre bölü saat. Bakın buradaki özellikle hız problemlerinde tren işin içine giriyorsa saatteki hızımı, saniyedeki hızımı buna çok dikkat ediyorsunuz. Makasa olan uzaklığı dört yüz elli metredir. İkinci trenin makasa uzaklığı dört yüz metre. İkinci trenin makasa olan uzaklığı kaç metreymiş? dört yüz metreymiş. Uzunluğu ise iki yüz metreymiş. Bakın ikinci trenin bana uzunluğunu da vermiş. Tamamdır. Her iki tren de hızlarını değiştirmeden devam etmişler. Kafa kafaya vurmuşlar mı? Ne diyeceksin artık? İkinci efendim. Ne oldu Duman? Kapıyı mı açayım? Bir selam ver ama arkadaşlara. Balkona mı çıkmak istiyorum? Gel. Gel. Evet, bir konuğumuz var. Tren sorusunu görünce Duman Efendi. Duman kapıyı açayım paşam. Duman. Hadi kapıyı açayım ben bunu. Kapıyı açayım bunu. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yalnız bütün tüylerini de üstüme bıraktın ya Duman. Neyse cırt cırt atarız sonra. Evet. <laughs> Nerede kalmıştık? Ya vallahi böyle arada geliyor. Ya konuşuyor insan bunlar arkadaşlar. İnsan gibi bir şey valla. Ya da biz onların dilini öğreniyoruz zamana. Kapıyı açar mısın dedi. Ben de açtım. Her iki tren de hızlarını değişmeden devam ettirmişler. İkinci tren makasla ray değiştirerek çarpışmayı önlemiştir. Bakın ikinci tren diyor buradan kaçtı gitti diyor. Bunların çarpışmaması için ne olmalı? Yani nasıl bir senaryo gerçekleşmeli? Birinci tren tam buraya geldiğinde ikinci trenin kuyruk kısmı buradan geçmiş olması gerekiyor mantıken, değil mi? Yalnız ikinci tren raydan çıktı gidiyor. İkinci trenin bunu bitirmesi gerekiyor. Yani tamamen buradan popo, yani arka vagonun arka <laughs> vagonun buradan çıkmış olması gerekiyor mantıken. Yani ikinci tren kaç metre yol alması gerekiyor? Önce onu bir hesaba katalım. Bakın ikinci tren altı yüz metre yol alması gerekiyor. Birinci tren dört yüz elli metre yol alması gerekiyor. Anlaştık mı? Bunu anladık. Güzel. İkinci trenin saatlik hızı nedir? Yani altı yüz metre sonunda burayı geçmiş olmasını hesaplıyoruz. Anlaştık. Bu elli dört kilometre saat hızla yaklaşıyor.
Tam buraya geldiğinde acaba kaç saniye geçti? Çünkü o kadar saniye boyunca ikinci tren de ilerleyecek. O kadar saniye boyunca ilerledikten sonra ikinci tren altı yüz metre yol almış olacak. Önce altı yüz metre yolu kaç saniyede aldın sen tren? Onu bulacağım ama şunu hatırlatmama fayda var mı? Yol eşittir hız çarpı zaman formülü. Zaten başka formülü yok bunun. Yol belli arkadaşlar, bakın. Yol altı yüz metre. Zaman belli değil. Zaten soru benden özellikle bunu istiyor. Ama zamanı bulabilirim. Nereden bulacağım? Bu arkadaş dört yüz elli metre yolu kaç saniyede aldı? Saniye diyoruz, dikkat edelim. Şimdi ben elli dört kilometreyi önce metreye çevireceğim. elli dört, bir, iki, üç metre. Anlaştık mı? Bu kadar metre yolu altmış dakikada alıyor arkadaşlar. altmış dakika. Hatta biz şöyle yapalım. bir saat kaç dakikadır? altmış dakikadır. bir saat üç bin altı yüz saniyedir. Biz saniyede aldığı yolu bulacağız. O zaman şöyle yazıyorum. elli dört bin metreyi üç bin altı yüz saniyede alırsa eğer, üç bin altı yüz saniyede alırsa bir saniyede x metre yol gider diye hesap yapıyorum. Çünkü bunların karşılaşmaları artık an mesele. Birkaç saniye sonra karşılaşacaklar. Ama diyorum ki bu bu kadar gidiyorsa x metre yolu üç bin altı yüz saniyede alırsa bir saniyede ne kadar alır? Bunu mu hesaplayalım? Gerek var mı? Bence buna gerek yok. Biz neyi hesaplayalım? Bu arkadaş dört yüz elli metre yol alacak. Bunu x saniyede alır. Aldığı yolu saniye cinsinden bulacağız. Bakalım kaç saniyede alıyor. dört yüz elli çarpı üç bin altı yüz bölü elli dört bin diyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bunları sadeleştiriyorum. elli dördü dokuza böldüm. altı kere yedi, altı kere dokuz elli dört. Neye böldük? dokuza böldük. dokuza böldüm, burası dört. üçe böldüm. Pardon, ikiye böldüm üç, ikiye böldüm iki. üçe böldüm bir, üç. Şurası gözükmüyor, bir. üçe böldüm kaç geldi? on beş. Çarptım iki ile burası ne geldi? otuz saniye. Demek ki bizim ikinci tren kaç saniye yol almış? otuz saniye yol almış arkadaşlar. Peki otuz saniyede ne kadar yol almış? altı yüz metre. Bakın otuz saniyede altı yüz metre yol alan bir aracımız var bizim elimizde. Biz şunu merak ediyoruz. üç bin altı yüz saniyede, yani saatteki hızını bulmaya çalışıyorum mantıken. X metre yol alır diyorum. Bu denklemi çözeceğim. Gözüküyor değil mi burası? Gözüküyor. Çok enteresan işlemler yapıyoruz. Bugün tamamen işleme boğdum sizi. İşleme. Arada olur öyle. otuza böleceğiz. Şuraya da x diyeceğiz. Dedim ki şu sıfır şu sıfırı götürsün. Şu üç şunu götürsün. Şurası yirmi. X eşittir otuz altı ile ikiyi çarptığında ne yapar? yetmiş iki yapar. Sonuna da üç tane sıfır koyarım. yetmiş iki bin metre yol alıyormuş bu arkadaş bir saatte. Metreye çevirdiğimde üç sıfırı götürürüm. yetmiş iki kilometre bölü saattir. Bu arkadaşınızı seçeneklere bakarım. B seçeneğini işaretlerim. Efsane bir soruyu daha geride bırakırım. Mini problem denemelerinde ikinci denememizi de çözdük. Sen şimdi yorumlara iniyorsun.
Skorunu yazıyorsun ama sadece skor önemli değil. Bunu bir daha üstünü altını çizerek bir daha üstünü çizmeyeyim, altını çizerek bir kez daha söylüyorum. Arkadaşım neden, niçin, kaçtı o soru? Bize burada yüksek sesle bunu haykır. Hani biz bir grubuz, bir topluluğuz, toplandık bir araya geldik. Birbirimizin dertlerini dinliyormuşuz gibi düşünebilirsin, tamam mı? Kardeş sen beşte iki yapmışsın. Sebep ne? Bunu açık bir şekilde söylersen o yanlışının üstüne gideriz ve gerçekten o eksiğini kapatırız. Amacımız eksikleri kapatmak. Anlaştık mı? Kimseden utanmıyoruz, çekinmiyoruz. Yani beşte bir yaptım, beşte sıfır yaptım. Ne var bunda? Sebep ne? Sebep. Bilmiyor muyum? O zaman vakit var. Hemen bunu kurtaralım. Yorumlara bekliyorum efendim. Beğen tuşu da sizin ellerinizden öper tabii beğendiyseniz. Bir sonraki videoda görüşelim. Hoş kal, hoşça kal. T Y T mini problem ve T Y T mini denemeleri devam ediyor.